Yıllar yirmi olsa da, otuz olsa da, yollar kar, çamur olsa da, buz olsa da, bedenim yorgun, aç ve susuz olsa da, bir gün, bir gün yalın ayak terli gömlekle gelirim beni, gelirim beni bekle. Belki yakında olur, belki de uzak. Sırtımda hatıralar, saçlarımda ak. Gün tarih bilemiyorum ama muhakkak. Bitmeyen bir azim, sabır ve emekle gelirim, gelirim beni, beni bekle. Unutmam mümkün değil, unuturum sanma. Gelmez diyen olursa sakın inanma. Umutlarını kaybetme ha zamanla. Geç kaldı diyerek gam çekme. Gelirim, gelirim beni bekle. Sıcak bir yaz akşamında olabilir. Sarı bir güz akşamında olabilir. Kışın beyaz akşamında olabilir. Ellerimde bir top mavi çiçekle gelirim, gelirim beni bekle. Cümle köprüleri sel alsa da tek tek. Söz vermişim bir kere, engel ne demek? Başı karlı kara dağlardan geçerek, azığım bir tas su, bir dürüm ekmekle gelirim, gelirim beni bekle. Vermese de kaybolan gençliğimizi, ayran bir gün kavuşturacak bizi. Ve içimde sevgilerin en temizi, seninle dolu, arı duru bir yürekle. Gelirim, gelirim beni bekle.